Merhaba arkadaşlar, Aşkının Lezzet Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizler için fırında patates püreli köfte tarifimi paylaşacağım. 5-6 adet patates kullandım. Patateslerimiz çabuk haşlansın diye ben böyle ortadan ikiye bölüp tenceremize alalım. Patatesleri tencereye aldık. Üzerine kaynamış su ilave edip ocakta patatesleri haşlayalım. Patateslerimiz haşlanırken lahanamızı gayet ince olacak şekilde kıyalım. 150 gram kadar lahana kullandım. Köftemiz için 150 gram doğradığımız lahana ve 500 gram kadar kıymamız var. İçerisine 2 adet yumurta, 3 yemek kaşığı un, 1 tatlı kaşığı karabiber, 1 tatlı kaşığı kekik, 1 tatlı kaşığı pul biber, 1 tatlı kaşığı kimyon, 1 tatlı kaşığı tuz, 3 diş sarımsak, 1 adet soğan rendelenmiş ve 1 demet ince kıyılmış maydanozu ilave edip köftemizi yoğuralım. Çok lezzetli bir tarif oluyor arkadaşlar. Denemenizi tavsiye ederim. Yapımı da oldukça kolay. Bu şekilde köftemizi yoğuralım. Arkadaşlar sıvı yağ söylemeyi unuttum. 3 yemek kaşığı sıvı yağ da ilave edip köftemizi tekrar yoğuralım. Köfte harcımızı yoğurduk. Ben bu şekilde eşit parçalara ayırdım. Şöyle biraz daha düzleyerek oval şekillerde yapıp tepsimize alalım.
Bu şekilde yapalım arkadaşlar. Köftelerimizi borcamdan ben tepsiye aldım. Daha geniş ve rahatça pişmesi için. Köftelerimizi bu şekilde içlerini bastırarak çanak şekli verelim. 220 derecede 30-35 dakika kadar pişirelim. Patatesimizi haşladık, ezdik. İçerisine bir avuç kaşar peyniri, yaklaşık 50 gram kadar, bir çay kaşığı kimyon, bir çay kaşığı nane, bir çay kaşığı tuz ve 3 yemek kaşığı süt ilave edip hepsini karıştıralım. Patates püresinden köfteler büyüklüğünde parçalar koparıp bu şekilde yapalım. Köftelerimiz pişti. Patates püresini bu şekilde köftelerimiz üzerine koyup bastıralım hafifçe. Bu şekilde bastıralım arkadaşlar. Çok lezzetli bir tarif, tam bir ara yemeği. Denemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Yapımı da oldukça pratik, gördüğünüz gibi kısacık sürede hazırladık hepsini. Bu şekilde yapalım. 2 yemek kaşığı salça koyduk tabağımıza. Ben 1 yemek kaşığını biber, 1 yemek kaşığı da domates salçası koydum. Ve 1,5 su bardağı kaynar su ilave edip salçamızı açalım. Salçamızı açtık. Köftelerimizin üzerine bu şekilde dökelim. Ben tuz kullanmadım arkadaşlar. Ev yapımı salça olduğu için isterseniz bir tatlı kaşığı veya bir çay kaşığı tuz koyabilirsiniz içerisine. Üzerlerine rendelediğimiz kaşar peyniri serpip 220 derecede 30 dakika pişirelim. Üzeri kızarana kadar.
Arkadaşlar, patates püreli köftelerimizi fırından çıkardık. Gördüğünüz gibi harika oldular arkadaşlar. Nar gibi de kızardı. Yemesi çok lezzetli. Tam bir ana yemeği arkadaşlar. Denemenizi tavsiye ediyorum. Kanalıma abone olmayı, videolarımı izleyip beğeni yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Afiyet olsun. Hoşça kalın.